Çocuklar merhaba. Size bugün İyilik adında bir hikaye kitabı okuyacağım. Herkesin iyi ve nazik olduğu bir dünya hayal edin. Bunu nasıl gerçekleştirebiliriz? İşte başlamak için güzel bir adım. Birine gülümseyin. Evet, birine gülümsüyoruz. İyilik yapmak için birçok yol var. İnsanları dinleyebiliriz. Özellikle üzgün olduklarında. Eğer kendilerini yalnız hissediyorlarsa onlara sarılabiliriz. Eğer birileri korkmuş ya da üzgünse ellerini tutabiliriz. Eğer başları dertteyse nasıl yardım edebileceğimizi düşünebiliriz. Arkadaşlarına onları eğlendirecek bir öykü anlatabilir misin? Onların öykülerini dinlemek de iyidir. Oyun oynarken herkesin dahil olmasına özen gösterelim ve herkesin iyi bakıldığına emin olalım. Hiç iyilik kavanozu yaptınız mı? Bakın burada bir iyilik kavanozu ne kadar güzel görünüyor. Her iyilik yaptığınızda ya da kibar davrandığınızda bir misket ya da düğme atın. Eminim sonunda kavanozunuzu dolduracaksınız. Bugün nasıl bir iyilik yapabilirsiniz? İşte size birkaç fikir. Birinin torbasını taşımasına yardım edebilir misiniz? Ya da insanlar bir şey düşürdüklerinde alıp onlara geri verebilir misiniz? Ya da birine sıranızı verebilir misiniz? Sabırlı olmak çok iyidir. Özellikle sabırsızlandığınızda. Hayvanların da iyiliğe ihtiyacı vardır. Mesela bugünlerde onlar için dışarıya su veya yiyebilecekleri bir şeyler bırakabiliriz. Elinizden gelenin en iyisi ne olabilir? Hepimiz farklı alanlarda iyiyiz. O yüzden başarılı olabilmeleri için herkese şans vermeliyiz. Bazen çok fazla iyilik yapmamız gerekebilir. Örneğin yaşadığınız yere yeni biri taşındığında onların yeni evlerine alışmalarına yardımcı olmak için iyi bir arkadaş olabilir misiniz? En sevdikleri oyun neymiş? Sakin bir oyun mu yoksa gürültülü mü? Eğer başka ülkeden biri dilimizi öğrenmeye çalışıyorsa belki de ona birkaç yeni kelime öğretebilirsiniz. Peki ya onun dilinden birkaç kelime öğrenmeye ne dersiniz? Merhaba demenin ne kadar çok yolu var bakın. Herkes farklı dillerde merhaba söylüyor.
Bazen insanlar çok zor zaman geçirirler. Zorlu doğa olayları meydana gelebilir. Ama insanlar güçlüdür ve bir yol bulurlar. Dostları yanlarında olduğu sürece zorlukları atlatırlar. Oyuncaklarınızı onlarla paylaşır mısınız? Ya da birlikte resim yapar mısınız? Paylaşınca her şey daha güzel olur. Arkadaşlarla dünya daha eğlenceli bir yerdir. Sonuçta insanlarla arkadaş olmazsanız neler kaçırdığınızı asla bilemezsiniz. Kapının diğer tarafında harika bir arkadaş bekliyor olabilir. Herkes değerlidir ve hepimizin paylaşabileceği yetenekleri vardır. Bakın. Dünyaya ve üstünde yaşayan canlılara karşı hep meraklı olalım. Aynı yaptığımız şeyleri, bakın top oynamak ve farklı yaptıklarımızı görmek çok eğlencelidir. Yemek yemek, herkes farklı yemek yiyor. Herkes iyilik yapabilir. Çok küçük ya da biraz utangaç olsalar bile. İyilik ve nezaket iyi hissettirir. Ayrıca güzel bir fikirdir. Çünkü herkes iyi ve kibar olursa dünyada daha iyi bir yer olur. Bakın ne kadar güzel bir dünya, değil mi?